Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz osteopati nedir? Kimlere uygulanır? Osteopati bütün vücudu ele alan ve elle çalışılan bir sistemdir. Bunun için osteopati eğitimi alan insanlardan tedavi almanız gerekir ve bu insanlar doktorlar ve fizyoterapistlerdir. Bu meslek alanının üzerine bir 5 yıl daha eğitim alıp yetkinliğe ulaşıp bu mesleği uygulamaya devam eden kişilerdir. Osteopati nedir? Bütün vücudu birlikte değerlendirip aslında hepsinin birbiriyle bağlantısını kontrol eden, hepsinin birbirine etkilemesini kontrol eden bir sistemdir, çalışma sistemidir. Dolayısıyla da osteopatide sadece dirseğinizde bir sorun varsa sadece dirseğe bakmaz. Omzunuza bakar, onu etkileyen bir iç organ varsa oraya bakar, kafa kemiklerinizde bir sorun varsa orayı etkileyen oraya bakar ya da sinir sisteminizle ilgili bir sorun varsa orayı da dahil eder. Hepsini ayrı ayrı değerlendirerek aslında sistemi birleştirir ve olayın merkezine gider. Olay nerede başlıyorsa osteopati önce orayı çözer. Sonrasında vücudun kendini iyileştirmesi beklenir veya kendini düzeltmesi beklenir ve devamında bir sorun kalmadıysa zaten çözülmüş demektir. Fakat çözülmediğinde ekstra olayın kaynağına inilmemiş olabilir ve bu konu tekrar ele alınması gerekebilir. Osteopatide iç organ tedavileri de vardır. Bağırsak, karaciğer, mide, diyafram, safra kesesi, ince bağırsaklar, yumurtalıklar, rahim, mesane, böbrekler, dalak, karaciğer gibi bütün iç organları içine alan hem de bu iç organların fasyalarını da dahil eden bir alanı vardır osteopatinin. Aynı zamanda kafa kemiklerini, beyin zarlarını, beyin omurilik sıvısını, yüz kemiklerini, yani yüzünüzdeki tüm kemikleri de olaya dahil edip ayrıca da bu konuda da çalışabilir. Tabii bu kadar şey çalışırken bütün eklemlerinizi, kaslarınızı, fasyalarınızı da çalışmaya dahil eder. Hepsi bir seansta olur. Bir seansta bunların hepsi çalışmaya dahil edilir ve bu olay eğer çok büyük veya çok köklü bir olay değilse bir seansta çözülür. Ama çözülmüyorsa ek seanslar önerilebilir, kullanılabilir. Bu konuda da zaten herkesin talebi de bu yönde oluyor genelde. Yani bu konu kökten çözülsün ve artık bir daha bununla karşılaşmayayım diyenler genelde osteopatiyi tercih ediyorlar. Veya bununla ilgili ne yapabilirim diye bir sürü doktor, hekim, fizyoterapist gezmiş kişiler Osteopati ile şifa bulabiliyorlar, iyileşebiliyorlar. Kimler osteopatiyi tercih edebilir? Aslına bakarsanız bebekler, sporcular, yaşlılar, meslek elemanları, yani ne bileyim işte sürekli piyano çalanlar, sürekli keman çalanlar ya da belli meslek gruplarının özellikle çok ihtiyacı oluyor. Bankacılar, işte muhasebeciler, mali müşavirler ya da akademisyenler, sürekli bilgisayar başında vakit geçiren insanlar, bunlar özellikle ve özellikle osteopati ile ve tedaviden sonuç alan meslek gruplarıdır. Ve şunu söylemek gerekirse yeni doğmuş bebeklerde dahil olmak üzere herkes her şekilde osteopatiden faydalanabilir, fayda görebilir ve iyileşebilir. Bunun için şunları alamayız dediğimiz bir grup var. Evet, şimdi biraz da ondan bahsedeyim. Kanser hastalarına çok dokunmak istemeyiz. Ülser gibi, yani yara olmuş durumlarda çok dokunmak istemeyiz. Onun dışında genel olarak tüm problemlerde, yani işte kırık gibi, yani erken fazla kırık iyileşmesi bitmeden çok dokunmak istemez osteopati. Bunun gibi dokunun bütünlüğünün bozulmadığı diğer her konuda osteopati etkin bir şekilde kullanılır ve tedavi olarak güzel bir şekilde, çok iyi bir şekilde fayda görürsünüz.